Osmangazi Belediyesi tarafından Yenibağlar Mahallesi'nde Kadın Spor ve Yaşam Merkezi hayata geçirildi. Kadınlar için oluşturulan yaşam merkezinde spor yapma imkanı da sunuldu. Yenibağlar Kadın ve Spor Merkezi'nin açılışında konuşan Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, obezitenin bir sorun olduğunu söyledi. Herkesin sağlıklı bir hayat sürmelerini önemsediklerini belirtti.
Malumunuz artık obezite ciddi bir sağlık sorunu ve bütün hastalıkların da başında geliyor. Yani kilo. Dolayısıyla hem kadınların aktif olarak burada spor yapma imkanı bulması açısından hem de sağlıklı yaşam açısından önemli diye düşünüyoruz. Ertuğrul Gazi Spor Merkezi, Demirtaş Spor Merkezi, Emek'teki Yakup Aktaş Spor Merkezi'nin ardından sadece kadınlara özel yaşam ve spor merkezini Yeni Bağlar'da hayata geçiriyoruz. Burada Yeni Bağlar, Hamitler, Yunuseli, hatta Bağlarbaşı halkımız da buradan yararlanabilecek. O yüzden önemli bir nokta, kesişim noktası, kavşak noktası, herkesin burada sağlıklı yaşam için bir adım atmasını önemsiyoruz.
Açılış programına katılan Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, projenin kıymetinden bahsetti. Ayrıca Vekil Sarıbal, kadınların toplumdaki önemine de değindi.
Kıymetli belediye başkanlarımızın kadına, gençlere ve çocuklara, elbette halkımızın tümüne özelde yaptıkları her şey başka bir anlam ve başka bir önem taşımaktadır. Yıllarca çocukların, gençlerin ve kadınların belirli bir sarmal içerisinde tutularak sadece iktidarın başörtüsü üzerinden, inanç üzerinden siyaset yaptığı bir mekanizmaya, bir alana dönüştü. Burada Yeni Bağlar'da, yeni oluşan bu mahallede böyle bir hizmeti kadına dair, kadının spor yapmasına dair, daha güçlü olmasına dair başka alanlar yaratarak onların topluma karışmasını sağlayan kıymetli başkanıma teşekkür ediyorum. Kadınların özgürleşmesi, daha sağlıklı yaşaması ve hayatın içerisinde daha ciddi tutunmasına dair bu projeyi ortaya koyan belediye çalışanlarına, belediye başkanıma ve siz değerli halkıma yararlar getirmesini diliyorum.